Evet, şu an YouTube abone hilesi yapacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yedi abonesi var. Şöyle bir F beşte atalım, düşme ve artma var mı diye kontrol edelim. Düşme de yok, artma da yok. Şimdi bu hesabın abonesini uçuracağız. Ücretsiz bir şekilde ve şifresiz bir şekilde ve tamamen gerçek aboneler ve bunu sizler de yapabileceksiniz. Ve şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap dokuz yüz seksen bir abone oldu bile. Bunu sizler de yapabilirsiniz. İster ücretsiz ister ücretli. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlerden gelen istekler üzerine YouTube abone hilesi göstereceğim. Ve tamamen ücretsiz, şifresiz bir şekilde YouTube abone hilesi yapacaksınız. YouTube abone hilesinde arkadaşlar tamamen organik gerçek hesaplar sizleri e, takip edecek. Ücretsiz abone için arkadaşlar yapmanız gereken tek şey sizler de başkalarını takip edeceksiniz. Ama yan hesapla takip edebilirsiniz. Kendi hesabınızla takip etmenize gerek yok. E, takip edeceksiniz, videolar izleyeceksiniz, görevler yapacaksınız. Daha sonra da başkaları sizleri e, takip edecek. Şimdi ben zaten her şeyi detaylı şekilde göstereceğim. Hiç uğraşmak istemeyen varsa ücretli de yapabiliyor zaten, o bölümü de göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Mesela e, bu videoda Instagram takipçi hilesi yapmışız. Bu videoda TikTok takipçi hilesi yapmışız. Şimdiki videoda da YouTube abone hilesi yapacağız arkadaşlar. Evet, şu an YouTube abone hilesi yapacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yedi abonesi var. Şöyle bir F beşte atalım, düşme ve artma var mı diye kontrol edelim. Düşme de yok, artma da yok. Şimdi bu hesabın abonesini uçuracağız. Ücretsiz bir şekilde ve şifresiz bir şekilde ve tamamen gerçek aboneler ve bunu sizler de yapabileceksiniz. Arkadaşlar sizlere ücretsiz YouTube abone hilesini göstermeden önce bu siteyi de göstereyim. Bu site sayesinde de YouTube abone hilesi yapabiliyorsunuz. Ve fiyatları çok uygun arkadaşlar. on beş T L gibi bir fiyata bin adet abone alabiliyorsunuz ve bir iki dakika içerisinde geliyor tüm aboneler sizlere. Bu sitenin de linkini açıklamaya ekleyeceğim. Bu siteyi de göstereyim sizlere. Belki bunu da sevebilirsiniz. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar ve bu siteden sadece YouTube abone hilesi ve bu siteden sadece YouTube abone hilesi değil, Instagram takipçi hilesi de yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki T L gibi fiyatlara bin adet Instagram takipçisi alınabiliyor. Veya sadece Instagram takipçi hilesi değil, burada gördüğünüz gibi tüm platformlar mevcut. Face takipçi hilesi ya da Twitter takipçi hilesi ya da TikTok takipçi hilesi. Evet, biz aboneye girelim. Gördüğünüz gibi bin adet aboneyi on beş T L gibi bir fiyata alabiliyorsunuz. Şöyle sizlerin gözü önünde arkadaşlar bir deneme, bir deneme de yapalım. Şöyle sadece profil linkini kopyalayacaksınız. Linki yapıştıracaksınız. Mesela yüz adet bir deneme yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir T L gibi bir fiyata yüz adet abone atıyoruz. Ve sipariş oluştura bastık. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Siparişler bölümünden siparişin durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Burada bakiye yükleme bölümü var arkadaşlar. Gene üç D Pay T R güvencesiyle ödeme yapabiliyorsunuz. İsterseniz I B A N'ı atarsınız, isterseniz kredi kartı ya da banka kartıyla direkt üç D güvenli ödeme yapabilirsiniz.
Bir de burada mesela bakiye kazanma bölümü var. Benim kazandığım bedava bakiyeleri görüyorsunuz. Bedava yüz on bir T L bakiye kazanmışım. Burada sizlere özel bir referans linki var. Bu linkle kullanıcı davet ederek bedava bakiye de kazanabiliyorsunuz. İster bedava bakiye kazanın, ister, e, bakiye yükleyin ve aboneleri sipariş verin arkadaşlar. Aboneyi uçurun. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi hesap yüz sekiz abone oldu bile, anlık olarak geldi aboneler. Bu siteyi kullanarak mesela anlık olarak abone sayınızı arttırabilirsiniz hiç uğraşmadan, ücretli bir şekilde. Ama şimdi ben sizlere ücretsiz, ücretsiz YouTube abone hilesini de göstereceğim ve şifresiz bir şekilde. Evet, sitemizin ücretsiz abone hilesi, sitemizin ismi takipçile kazan nokta com. Ben bu sitenin linkini de açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada da zaten gördüğünüz gibi YouTube abone ve izleme kasma, sadece abone değil YouTube izlenme hilesi de yapabilirsiniz ve tamamen gerçek izlenmeler. Bu izlenmeler sizi trende bile sokabilir. Etkileşi-, etkileşiminizi arttırır. Hatta burada örnek bir etkileşim görüyorsunuz. Siz de hemen yükselişe geçin. Kanal analizi falan. Sizler de bu kanal gibi olabilirsiniz. Hatta daha iyisi bile olabilirsiniz. Buraya kullanıcı adınızı gireceksiniz. E-posta adresi, şifre, cinsiyet, ülke. Ben robot değilime basacaksınız ve gönder diyeceksiniz. Kayıt oluyorsunuz. Daha sonra da giriş bölümünden giriş yapacaksınız. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Hı. Evet, şu an giriş yaptık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi benim şu an dokuz yüz altmış dokuz bin jetonum var. Burada amacınız arkadaşlar jeton kazanmak olacak. Jetonu ücretsiz bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Ee, o jetonla başkaları da sizlere abone olacak ya da videolarınızı izleyecek. Örnek olarak şu an abone olma bölümüne geldim. Gördüğünüz gibi birine abone olduğunuzda size ödül olarak jeton geliyor. Böyle başkalarına abone oluyorsunuz. Jetonları topluyorsunuz arkadaşlar. Şu an jeton gelsin. Evet, başarılı, seksen dokuz jeton aldınız. Daha sonra da sayfa ekleye giriyorsunuz arkadaşlar. Organik aboneyi seçiyorsunuz. Siz kendi kanalınızı ekliyorsunuz. Başkaları da sizlere abone oluyor. Örnek olarak şöyle. Örnek olarak şöyle. Bu sadece U C yazan yerden sonrasını kopyalayacaksınız. Daha sonra buraya yapıştıracaksınız. U C yazan yerden sonrası ve sayfa ekle. Evet, YouTube hesabı başarıyla eklendi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi başkaları bu eklediğimiz kanala abone olacak ve abone olan kişi, kişi başına bizden jeton eksilecek. Abone olmaya devam etmeleri için sürekli jeton kazanmanız da gerek. Mesela videolar izleyerek de gene jeton kazanabilirsiniz gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz direkt sayfa ekleden YouTube videolarınızı da izletebilirsiniz. Burada tüm seçenekler mevcut gördüğünüz gibi ve jeton da satın alabilirsiniz uğraşmak istemezseniz. Burası sadece gerçek abone kasmak için arkadaşlar. Ee, mesela siz bu işlemi yaparken şöyle düşünün. Siz yapıyorsunuz. Sizin gibi e, gerçek abone kasmak isteyen başka gerçek kullanıcılar da bu işlemi yapıyor işte.
Tamamen değiş tokuş sistemi. Buradan jeton satın alabilirsiniz. Bu arada burada görevler kısmı da var. Görevlerden daha fazla sayıda jeton kazanabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Mesela takipçiyle kazan, reklam tıklaması yap, bin puan kazan. Buradaki reklamı görüyorsunuz. Buraya tıklayıp ekran görüntüsü atıyorsunuz hızlı resim olarak ve bin jeton kazanıyorsunuz. Burada e, gene görevler mevcut. Ve şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap dokuz yüz seksen bir abone oldu bile. Bunu sizler de yapabilirsiniz. İster ücretsiz ister ücretli. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.